Merhaba arkadaşlar, güzel bir problem sorusu var. Çözümünü oldukça sevdim ben bu sorunun. Güzel bir zihin pratiği yaptırıyor. Soruya bakalım. 18 vagonlu bir yolcu treni ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Bu trende toplam 700 yolcu bulunmaktadır. Birbirine bağlı her ardışık 5 vagonda toplam 199 yolcu vardır. Buna göre trenin ortasındaki 2 vagonda toplam kaç yolcu vardır? Arkadaşlar, ben öncelikle 1'den 18'e kadar vagonların numaralarını yazdım. Daha net görülsün. 18 olsun. Arkadaşlar daha sonra A kişi, B kişi, C kişi, D kişi, E kişi. Arkadaşlar her ardışık 5 vagonda kaç kişinin varlığını biliyoruz? 199 kişinin varlığını biliyoruz değil mi? Bu durumda 6'ya tekrar A tane yolcu oturmak zorundadır. Aynı şekilde 7'ye B, 8'e C, 9D ve 10E şeklinde olacaktır. 199 kişi daha oturdu. Devamı yine A, B, C, D, E şeklinde ve en son A, B, C şeklinde olacaktır. Dikkatli bir şekilde bakarsanız arkadaşlar 3 tane 199'un toplamı 597 yapacaktır. Son kalan ABC ise toplamda bana 103 sayısını verecektir. Hocam neden 103'ü verdi? Çünkü trende toplam var olan kişi sayısı kaç olmalı? 700 olmalı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar demiştim ki A, B, C, D, E toplamı kaça eşitti arkadaşlarım? Net hatırlayalım. Bu toplam 199'a eşitti. A artı B artı C toplamının 103 olduğunu görmüştük. D artı E toplamı da buradan 96 olacak. Soru kökü diyor ki trenin ortasındaki iki vagonda toplam kaç yolcu oturuyor? Trenin tam ortasındaki vagonlar arkadaşlar 9 ve 10 numaralı vagonlar olacaktır. Çünkü sol tarafta 8 tane, sağ tarafta 8 tane vagon kalacaktır. Dikkat edersek burada D artı E toplamı var. O zaman D artı E'den 96 kişinin trenin tam ortasında oturduğunu görürüz. Cevabımız D şıkkı oluyor.